Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kışa hazırlık videosu çektim. Domates konservesi yapıyorum. Öncelikle domateslerimi böyle güzelce tek tek yıkıyorum. Ben böyle bu domatese yumurta domatesi de diyorlar, Bursa domatesi de diyorlar. Biraz yarısını ondan, yarısını da böyle köy domatesinden kullanıp. Çünkü o köy domatesi biraz daha ekşi oluyor. Bu da etli oluyor. O yüzden ben karışık kullanıyorum. Yıkadıktan sonra kabuklarını soyuyorum. Konserveyi aslında çok çeşitli yapıyorlar. Böyle biraz kestim. Robottan çekiyoruz. İsterseniz doğrayabilirsiniz de. Ama ben birazdan göreceksiniz videoyu ilerlettikçe küçük şişelere koyacağım. Onu böyle doğradığımız zaman koymak zor oluyor. O yüzden böyle robottan çektik. Bunu da Alminam çekti. Bayağı evde 4 kişi çalıştık bu konserve için. Kışa hazırlık. Kışın rahat etmek için. Şimdi biraz yorulduk ama bakın böyle hemen 1-2 böyle kaç diyeyim 10-15 saniye kadar çektik. Çok da değil, böyle çok da su gibi yapmıyoruz. Ben kabuklarını mutlaka soyuyorum. Kabuk soymadan da yapanlar var ama o böyle yemekte, çorbada biraz üste doğru çıkıyor. Onu da denemiştim, onu çok beğenmedik. Artık bundan sonra hep kabuklarını soyuyoruz. Şimdi böyle iki tane tencerede pişirmeye başladım ben. İlk tencereyi koyduğumuz zaman ocağa köpürüyor ve taşıyor. Mutlaka yanında durun, ara ara karıştırın. Şimdi bir 15-20 dakika böyle kaynattım. Kaynadıkça köpükleri azaldı. Şimdi 2 yemek kaşığı dolusu tuz ekliyorum tencereye. Şöyle 2-3 yemek kaşığı kadar da ayçiçek yağı ekledim. Bunu ekledikten sonra da bir 5 dakika kadar kaynatıyorum. Kaynattıkça zaten bu köpükler gidiyor. İlk ocağa koyduğumuzda biraz daha sulu sulu oluyor. Ama kaynadıkça bakın azalıyor, koyulaşıyor. Zaten kavanozlarken de mutlaka karıştırarak kavanozlayın ki eşit bir şekilde olsun. Şimdi hemen burada şişeliyoruz. Ben bu küçük şişeleri kullanıyorum. Bunlar tek kullanımlık, çok güzel oluyor. Biz bu aparatı ve kapaklarını uzun yıllar önce almıştık. Yani internette de satılıyor. Bu şekilde de kavanozları, şişeleri de kullandığımız şişeleri biriktiriyoruz. Ben hemen yıkıyorum, kaldırıyorum. Her yıl aynı şişeyi kullanıyorum ama kapağını değiştiriyoruz. Bu aparatımız da zaten evde duruyor. Bu sıkı bir şekilde. Bunda çok güzel meyve suyu falan da yapılıyor. Limonata gibi içecekler hazırlanabiliyor. Böyle şişelere koyduktan sonra hiç kullanılmamış bu kapağı koyup eşim bastırdı. Yani yiyeceğimiz zaman da ben hemen o açacakla açıyorum. Yemeğin içine koyuyoruz. Hani melemene yapabiliyorum. Az yemek yapacaksanız çok güzel oluyor.
Şimdi bunu yaptım biraz. Bir de kavanozlara koydum. Hemen şimdi onu da göstereceğim. Böyle ikinci postayı pişiriyorum. İlk koyduğumuzda bakın böyle oluyor. Kesinlikle boş bırakmayın. Çünkü kaynadıkça, böyle kaynamaya başladıkça köpürmeye de başlıyor ve taşıyor. Ara ara karıştırın. Bakın köpürmeye başladı. Size burayı göstermek istedim. Yoksa ocak mahvoluyor. Daha sonra kaynadıkça bu köpüklenme gidiyor. Videomu buraya kadar izlediyseniz hemen küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma halen abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bu videonun altına da yorum ve beğeni yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Hemen bu hatırlatmadan sonra tekrardan dönelim konservemize. Yine aynı şekilde biraz yağ koyuyorum. Biraz da tuz atıyorum. Bakın kaynıyor fokur fokur. O köpüklenme de gitti. Bir karıştırıyorum. 3-5 dakika daha kaynattım. Hemen buna da aynı şekilde rengi, kıvamı çok güzel oldu. Zaten karıştırarak koyacağız. Kıvamı da çok güzeldi. Çok katı da değil, çok su gibi de değil. Burada 1 kiloluk kavanozlar da kullanacağım. Sıcak su dökmüştüm kavanoz kapaklarını. Sıcak suyun içerisinde bekletiyorum ama çıkardıktan sonra mutlaka kurulayın. Ben onu kuruladım, hazırladım sizlere göstermek için. Böyle burada bence domates konservesinin en zor işi kavanozlamak ve kapatmak. Çok sıcak oluyor. Çok dikkat etmeniz gerekiyor. Böyle kavanoza koydum. İsterseniz daha küçük kavanozlarda kullanabilirsiniz. Şimdi kavanoz kapağını mutlaka silelim. Hiç kullanılmamış yine kapak kullanıyorum ve ağzını kapattım. Bu şekilde sabaha kadar beklettim. Sabah baktım hiç bozulma falan yoktu. Sonra yerine kaldırdım. Hemen size şişelediklerimizi de gösteriyoruz. Bugünlük tarifimin sonuna geldim. Videomu kapatmadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil sesini açmayı, videolarımda beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. İnşallah bu tarifi siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.